Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 27 Mayıs Perşembe. Arabi aylardan 15 Şevval 1442. Bugün Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın vefatı 1878-1942 yılları arasında. Kim iyi bir işe aracılık ederse onun da o işten bir nasibi olur. Kim kötü bir işe aracılık ederse onun da ondan bir payı olur. Allah her şeyin karşılığını vericidir. Nisa Suresi. Bir hadis. Kim bir hayra vesile olursa o hayır işleyenin sevabı kadar sevap alır. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır kimdir? Muhammed Hamdi Yazır 1878 yılında Antalya'nın Elmalı ilçesinde dünyaya geldi. İlk tahsilini ve hafızlığını burada yaptıktan sonra tahsiline İstanbul'da devam etti. Süleymaniye Medresesi'nde Mantık, Mülkiye Mektebi'nde Vakıf Hukuku, Mektebi Nuvvab ve Mektebi Kutat'ta fıkıh dersleri okuttu. Darül Hikmetil İslamiye azalığı ve reisliği, ayrıca Evkaf Nazırlığı yaptı. Cumhuriyet'in ilanından sonra TBMM'de Türkçe bir tefsir hazırlatılması kararı alınca Diyanet İşleri Reisliği bu işi kendisine teklif etti. Elmalı teklifi kabul ederek tefsir yazmaya başladı. Hak Dini Kur'an Dili adını verdiği meşhur eserini vefat yılı olan 1942'den önce bitirmeye muvaffak oldu. Kültürlü, mütefekkir bir din alimi olan Elmalı Muhammed Hamdi aynı zamanda sanatçı bir kişiliğe sahipti. Türkçe, Arapça ve Farsça şiirler yazmış olmasına rağmen edebi yönüyle pek tanınmamıştır. Elmalı'nın sanatçı kişiliği daha çok hattatlığında ortaya çıkmış ve çeşitli levhalar yazmıştır. Vesselam.